Türkiye'nin yıldızıydı ama kimse onun sıfırdan nasıl başladığını bilmiyordu. Bugün milyonların hayran olduğu Kıvanç Tatlıtuğ aslında Adana'da küçük bir aile restoranında garsonluk yapıyordu. Sahne ışıklarından çok uzakta sessizce kendi yolunu arıyordu. Onun gerçek tutkusu basketboldu. Yıllarca profesyonel olarak oynadı. Hatta milli takım seviyesine kadar ilerliyordu. Ama bir anlık sakatlık, ayağındaki kırık bütün hayallerini bir gecede yıktı. Kıvanç bu dönemi hayatımın en ağır çöküşüydü diye anlatıyor. Ailesinin maddi durumu zordu ve o yıllarca emek verdiği basketbolun elinden kayışıyla adeta boşlukta kaldı. Sonra hayat ona beklenmedik bir kapı açtı. Modellik. Bir yarışmaya katıldı. Sadece Türkiye'de değil, dünya çapında birinci seçildi. Bu başarı onu Paris'e taşıdı ve yepyeni bir hayatın kapısını açtı. Tam Paris'te kariyeri yükselirken Türkiye'den bir teklif geldi. Yeni bir dizi başlıyor, seni istiyoruz. Ve Gümüş dizisi başladı. Dizi Orta Doğu'da patlayınca Kıvanç bir gecede uluslararası bir fenomene dönüştü. Bugün Kıvanç Tatlıtuğ sadece bir oyuncu değil, düştüğünde yeniden kalkmayı bilen, hayallerini kaybetse bile savaşan bir adamın hikayesi. Sence Kıvanç'ın başarısını sağlayan asıl şey neydi? Şans mı yoksa pes etmeyen karakteri?